Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir klasman maçı oynayacağız. Kolektif gücümüz üç bin iki yüz kırk bir. Kolektif gücümüz çok iyi. Kadromuz bu şekilde, gördüğünüz gibi yüz yedilik Messi'miz var, yüz altılık Rodri'miz, Oliver Kahn'ımız, Drogba'mız var. yüz beşlik, yüz dörtlük bir sürü ismimiz var. Bu kadroyla bir klasman maçı oynayacağız. Bakalım maça geçelim yavaştan. Arkadaşlar bir hesap çekilişimiz var. O videoyu izlemediyseniz hesap çekilişi videomu izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videoma da bir like atın. Ee, şimdi klasman maçına geçiyoruz. Uzun zamandır bu ana hesabımı kullanmamıştım arkadaşlar. Yan hesapları kasıyordum. Şöyle maça git diyelim. O sırada konuşalım. Uzun zamandır bu ana hesabımda oynayamamıştım arkadaşlar. Klasman maçları, o yüzden ikinci klasmandayız gördüğünüz gibi. Ee, yan hesaplarımı kasıyordum, işte iyileştiriyordum. Sizlere hesap çekilişi yapabilmek için. Artık bu ana hesaba daha çok yoğunlaşacağım. Klasman maçlarını daha çok oynayacağım. Birinci klasmana gelmeye çalışacağız. Rakibimiz geldi bu sırada, ilerledik. Yani birinci klasmana çıkarsak en azından daha keyifli maçlar oynarız. Bir bakalım sıralama falan kasmaya çalışırız ama o kadar vaktim olmuyor. Şimdi şöyle form durumlarımıza baktık. Rodri'nin form durumu bir hayli kötü. Orada Matthews'u alabiliriz oraya sanki. Ee, Haaland üste bakıyor. Haaland'ı alalım. Haaland'ın yanına Bellingham'ı alacağım arkadaşlar. Bellingham forvette çok pasör. Messi'nin yerine de De Bruyne'i alıyoruz. De Bruyne de gerçekten çok iyi. Aralara kaçıyor. Boşluğu kollayan olarak çok iyi. Ee, kadroyu bu şekilde ayarladık.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Şimdi maçımıza başladık arkadaşlar. Rakip başladı. Güzel araya girdik Matthews'ta. Hızlı çıkartmadık.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Aman diyeyim, tamam. Bu arada arkadaşlar yeni tablet almıştım. Bunun videosunu da paylaştım. Yeni tabletten dolayı buna alışmaya çalışıyorum.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
O yüzden bazen bazı şeyleri yapamayabiliyorum.
Burada futbolun nedenli önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Yani yön tuşunu istediğim gibi çeviremeyebiliyorum ya da pasa şuta istediğim gibi basamayabiliyorum. Bakalım alışana kadar ufak tefek problemler yaşarız ama kalite olarak videolarımızın kalitesi bayağı arttı yani şu an.
Maç başladı. Araya girdi. Güzel hamle. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Şimdi şöyle Haaland'a, Haaland indiremedi. Bellingham'a atamadık. Şimdi biraz konuşmayı bırakıp maça odaklansak iyi olur. Konuşmaya dalınca genelde gol yiyorum çünkü.
Inzaghi.
Şimdi Baresi ileri attı.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Haaland indirirsin onu.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir müdahale.
Yani kime? Kime? Haaland mı indirdi onu anlamadım ama indirdiyse de kime indirdi?
Sneijder. Seri paslaşmalar.
Baresi araya girdi. Baresi'yi bu yüzden oynatıyorum.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Şimdi bir dakika.
De Jong kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
Gelemedik.
Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Ha, şimdi şuradan Haaland Bellingham'a mükemmel. Bellingham karşı karşıya kaldı. Golü bulduk. Jude Bellingham'la bir sıfır öne geçiyoruz.
Geldi gol!
Mükemmel. Bellingham araya kaçtı orada.
Harika bir bitiriş.
Şey diyecektim arkadaşlar az önce. E, Ruben Dias'ımız da var da Ruben Dias yerine Baresi'yi tercih ediyorum.
İnanılmaz bir isabetlilik. Top direkten içeriye girince kalecinin yapabileceği pek bir şey kalmıyor.
Yoksa aralara çok fazla adam kaçırıyor Ruben Dias Van Dijk ikilisi ama Baresi aralara daha çok giriyor.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Haaland'a mükemmel pas.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Ah be. Ulan Bellingham mükemmel pas attı ama ben konuşmaya odaklandığım için yani pozisyona girmekte geç kaldım yani.
Buluyordu, olmadı. Haaland Topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altında.
Neyse, bir daha pozisyon buluruz inşallah diyelim. Tabii gol yememek önemli şu anda.
Sneijder!
Yedik. Yedik, atamayan atarlar oldu. bir bir oldu.
Açıldığı gibi kapanıyor.
Orada Haaland'la yakaladığımızı gole çevirecektik.
Oyun analizinden çok daha önemli.
Yakalayınca atacaktık.
Muhteşem bir gösteri.
Neyse. Şimdi şöyle geliyoruz.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Griezmann'a geçti mi?
Evet burada topa ne kadar yön verebileceğini
Geçti. Griezmann yukarı attık. Kevin De Bruyne golü bulduk. Çabuk cevap veriyoruz Kevin De Bruyne ile iki bir. Öne geçtik tekrardan. Orada Griezmann çok güzel koştu. Çok güzel pas attı.
Öne geçiyorlar.
Golü bulduk.
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Tamam.
Evet burada güzel işlenen bir gol.
Tekrardan moda girdik arkadaşlar.
Futbolda sürekli alan yaratmaya çalışılır. O da bu alanı buldu işte.
Seedorf. Şurada Bellingham güzel boş kaldı. Onu gördük, attık hemen.
Eşitlik bozuldu.
Haaland, Griezmann, Bellingham.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Çok güzel bir üçgen yaptık. Bellingham, Haaland'a. Çok kolay bir gol oldu bizim için.
看 着我就像在高温 的飞翔，用我 血融入 的背，完美的曲线和 幻术的
Çok kolay bir gol oldu. İyice havaya girdik şu anda. Gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Rakip de maçı bıraktı galiba ama bakalım.
Haaland hücum açık.
Bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar, rakip maçı bırakmış. Bayağıdır siyah ekran kaldı. Bekledik bekledik. Çok güzel, çok rahat bir maç oldu. Çok maça odaklanamasak da rahat bir şekilde aldık. Şimdi yani maçımız kısa süre içinde bittiği için bir maça daha gireceğiz bakalım. Yine kazanabilecek miyiz? Umarım kazanırız. Rakibimiz geldi, ilerledik. Rakibimizin kolektif gücü üç bin yüz yirmi iki. Şimdi unutmadan bir rakibin kadrosuna girip bakalım. Bombacısı falan var mı, ona göre önlem alalım. Bombacısı yok. Kadrosu bu şekilde. Bize göre kolektif gücü zayıf ama belli olmuyor tabii, oyun içindeki performans başka. Bu sefer de arkadaşlar bir Drogba Bellingham ikilisini deneyelim derim ben. Ee, yine De Bruyne'mizi de alalım şuraya. Bakalım başka değişiklik yapabilir miyiz? Rodri yerine Matthäus'u alalım. Tamam, bu sefer de bu şekilde maça ilerleyelim bakalım.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Arkadaşlar bu arada kolektif gücü üç bin yüz on dört olan bir hesap hediye ediyoruz. O hesap çekilişi videomu izlemediyseniz videomu izlemeyi unutmayın.
Siz maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Hesap çekilişine katılın arkadaşlar. Belki size çıkar yani.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
üç bin yüz on dört iyi bir kolektif güç ya bence. Yani hediye bir hesap için.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
İleride kolektif güçlerimiz artacaktır hesap hediyelerimizde ama şu an elimden bu kadarı geliyor.
İlginç bir top geldi. Hemen müdahale etti.
Abone sayımız arttıkça, takipçi sayımız arttıkça, videolarımızın izlenmesi arttıkça daha yüksek seviyede hesapları hediye edeceğiz. Bellingham'la da bir sıfır öne geçiyoruz bu sırada. Konuşurken muhabbete dalmışken bir sıfır öne geçtik. Çok güzel oldu. Bellingham golü attı.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Asisti kim yaptı? İnanın hiç bilmiyorum. Aman aman Baresi araya girdi.
Dürüst olacağım. Ben de bitiriş onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başarılı.
Güzel. Kaptırdık orada.
Barcelona bunu beklemiyordu.
Şimdi maça biraz odaklanalım.
Pası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Gol yemeyelim ya, atar atmaz. Griezmann, Drogba, Bellingham.
Drogba.
Aşağıda De Bruyne var mı? Var.
Ön sezilerini devreye sokuyor.
Ama aktaramadık. Nasıl geçti o top ya?
Orta geldi. Arkadaşları cezası.
Van Dijk vuramadı.
Müthiş fırsat.
Of. İnanılmaz bir pozisyon. Van Dijk nasıl vuramadı orada ya?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Biraz rahatlamamız lazım şu an. Biraz daha baskıyı kırmamız lazım. Güzel. De Bruyne araya girdi. Bellingham'ı attık. Bellingham'ı attık. Biraz biraz kenara doğru açıldık şu an. Pozisyonu kaybettik. Kimi? Şimdi Kimmich topu çekmek istedik. Faul geldi. Güzel. Orada bir serbest vuruş kullanacağız. Arkadaşlar bu serbest vuruşlar da çok problemli değil mi ya? Bakın şöyle mesela böyle orta açmak istesek kafa vuramıyoruz. Niye? Çünkü oyun onu şut çekme animasyonuna çeviriyor. Yani kafa vurma fırsatımız olmuyor. Gerçekten o çok kötü. Öylesine bir şut deneyelim mi şuradan? Öylesine deneyelim de belki yani gol olur. Vallahi girecek zannettim ha. <laughs> Vallahi giriyor zannettim. Kaleci çok geç reaksiyon verdi. Ama kurtardı yani. Bir an ümitlenmiştim. Şimdi çok güzel Bellingham'a pas attık. Bellingham. Şimdi Van Dijk aldı. Griezmann. Ara pası denedik. Drogba'ya geldi. Drogba. Kaleciden döndü Bellingham. Bellingham'ın ikinci golüyle iki sıfır yapıyoruz skoru. Bellingham arkadaşlar bak görüyorsunuz. Bellingham aldığımda neler düşündünüz kim bilir. Ya işte yok Drogba, Haaland, Rummenigge gibi isimler varken Bellingham'ı niye forvete koyuyorsun ki diye düşündüğünüze eminim. Ama gördüğünüz gibi iki golde Bellingham attı. Ve harika pasları da oluyor. Şöyle Seedorf'la açtık ortayı. Griezmann'a geldi. Ah be. Griezmann vuramadı. Güzel, ilk yarıyı iki sıfır önde kapattık. Bakalım ikinci yarıda da gollerimize devam edebilecek miyiz? İkinci yarıya rakibimiz başlıyor. Neymar'ı çıkartmış, Rodrigo'yu almış. Başka değişikliği var mı? Yok.
Güzel bir müdahale.
Şimdi De Bruyne'ye attık. De Bruyne, Bellingham geriye döndü. Drogba'ya gel. Drogba'ya gel. Ah Griezmann. Geçmedi, geçmedi. Neler oluyor neler. O kadar boş kalacağını düşünmedim. Neyse.
Yaratabilir. Devam ediyor. Geçmeyi bak. Rodrigo.
Yani konuşmaya gerek bile duymadım. İnanılmaz bir hata orada ya. İnanılmaz bir hata. Çok bedava bir gol yedik. Çok saçma sapan bir hataydı.
Çok güzel.
Şimdi Griezmann Bellingham'ı attık. Bellingham güzel zorladık pozisyonu ama alamadı topu. Aman güzel dışarıda. Yani maç bitmek üzere ama biz yine de oyuncu değiştirelim arkadaşlar. Riske girmeyelim, maçı vermeyelim. Oyuncuların performansı çok düştü şu anda. Haaland, Mbappe ikilisi yaptık. Rummenigge'yi arkaya koyduk. Sneijder'i de onun yanına aldık. Bakalım bayağı hücum hattımızı değiştirdik. Defansa da Ruben Dias'ı aldık. Sneijder araya girdi. Haaland. Haaland geriye attı ya. Haaland geriye attı. Güzel, Sneijder kaptı topu. Mbappe'ye atamadı ama.
Evet, galibiyeti maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Zoru başardı. Kolayı yapamadı. Oo, of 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 of. Çok güzel Oliver Kahn çıkardı. Ulan var ya gol yedik diye düşündüm ha.
Ceza sahasına gitmesi gereken oyuncu davranıyorlar.
Çok güzel. Rummenigge'de kaldı top. Haaland'a şişirdik.
Oynamaları gereken yer orası.
Mbappe'ye gelmedi. Matthews araya gir orada. Giremedi. Aman diyeyim.
Barcelona isabetli paslar yapmayı başardı.
Aman diyeyim Baresi. Çok güzel top bizde kaldı. Maç bitiyor. Maçı iki bir kazandık. Son dakikalarda nefes nefese kaldık yani açıkçası.
Buraya kadar heyecanlı bir mücadele ve bize bir futbol şöleni sundu.
Değişiklik falan da yaptık. Taze kan sokalım dedik oyuna ama olmadı.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Neyse ki golü yemedik, ucuz yırttık.
Türkiye Join me in wishing ne kadar önemli olduğunu gösterdi bize.
Arkadaşlar ilk maçımızda rakibimiz bırakmıştı üç bir öndeyken. İkinci maçı da iki bir kazanıyoruz. Güzel maçlar oldu.
Gelen özgüvenle cesurca oynamalarına olanak tanıyor.
İki galibiyetle kapattık.
Ve size teşekkür etme vakti geldi.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda da belirtin bu dakikaya kadar izlediyseniz.
Herkese iyi akşamlar. Benim için zevkli.
Hesap çekilişi videosunu da mutlaka izleyin. Hesap çekilişine katılın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın.